Merhaba sıradışı kovalar. Mayıs ayında değişim rüzgarları başlıyor sizler için. Özellikle iş hayatınızda ve özel hayatınızda değişim ve dönüşümler yaşayacağımız bir ay olacak. Uzun zamandır iş hayatıyla ilgili yaşadığımız iniş çıkışlar, yorgunluklar, sizi üzen konular artık alanınızdan çıkmaya başlıyor ve iş hayatınızla ilgili yeni projeler üretebilirsiniz. Ekip arkadaşlarınızı değiştirebilir ya da mevcut ekip arkadaşlarınızla yeni bir düzen oluşturabilirsiniz. 11-17 Mayıs tarihleri arasında gelecek olan teklifleri ya da fikirleri kulak arkası yapmayın. Çünkü gelecek olan teklifler belki size sıra dışı gözükebilir, belki böyle uçuk gelebilir ama muhakkak orada size potansiyel yaratacak ya da kazanç getirecek bir durum olduğunu söyleyebilirim. Çünkü sizin artık hayatınızda uzun süredir var olan ve belki de yaklaşık 2,5-3 yıldır sizi çok zorlayan konular şu anda alanınızdan yavaş yavaş çıkacak ve bunu yaparken de biraz daha kendi iç sesinize kulak vermeniz lazım. Sizler zeki insanlarsınız. Mantığınızı kullanarak aslında birçok konuda kazanç sağlayabilirsiniz. Yani aşk hayatınızda da aslında iyi süreçleri yine hayatınıza çekebilirsiniz eğer mantığınızı kullanırsanız. Sıra dışı ilişkiler sizi aşağıya çekebilir. Mevcut ilişkisi olan kova burçları, kendinize bir özgürlük alanı yaratın. Yani biraz daha kendinizde yalnız kalacağınız, biraz daha bu ilişkinin dinamiğini arttıracak bir potansiyel yaratın. Çünkü sürekli bir arada olmak ya da sürekli iç içe olmak bu ilişkiye zarar verebilir. Dolayısıyla kendinize biraz daha kendinizi iyi hissedeceğiniz bir alan yaratın. Biraz daha belki arkadaşlarınızla vakit geçirmek, yalnız kalmak size iyi gelebilir. Bekarlarda farklı yaşam tarzlarından birisiyle karşılaşıp bir yakınlaşma söz konusu olabilir. Evrenin size mesajı aslında özgür ruh kendi yıldızını takip eder. Yani iç sesinize kulak vermeniz gerekiyor. Astroloji çalışmaları yapmanızı tavsiye ederim. Bu size iyi gelecektir. Ve mavi lotus yağını kullanırsanız psikik olarak dışarıdan gelecek olan negatif etkilere karşı korunursunuz ve evrenin mesajlarını çok daha hızlı bir şekilde alırsınız. Bunu nasıl kullanacağım derseniz şöyle buralara hemen sabahları kalktığınızda sürüp ondan sonra iç sesime güveniyorum ve alanımın korunmasına niyet ediyorum diyerek sürdüğünüzde burada size güçlü bir frekans yayacaktır. Özellikle de bu boğa sezonunun aktif olmasıyla birlikte, yani bu Mayıs ayının enerjileriyle bunu yaptığınızda iş hayatınız ve vereceğiniz kararlarla ilgili sizi ciddi anlamda destekleyecektir. Değişim kaçınılmaz. Yani yeni projeler, yeni çevre, hatta bir yer değişikliği, hatta böyle radikal bir karar alıp bulunduğunuz alanı terk edebilirsiniz, başka bir şehre taşınabilirsiniz gibi bir durum da söz konusu. O yüzden akışa devam edin ve hayatınızda meydana gelen o değişimin, yani o kaçınılmaz olan değişimin sizin için hayırlı olduğuna inanın. Yani buna odaklanın ve hayatınızda var olan olumsuz ya da sorunlu her ne varsa burada da olumlu olan tarafa seçin. Olumlu olan tarafından bakın. Çünkü her ne yaşanıyorsa unutmayın ki daha sonrasında size güzel bir etki getirecek. Burada bunu gösteriyor bize. Yani evet, belki bir şeyler değişecek. Değişirken belki zorlanacaksınız ama daha sonrasında hayatınızda çok güzel etkiler alacaksınız. Daha iyi hissedeceksiniz kendinizi. 12 Mayıs dolunayında da özellikle yeni arkadaşlarla iletişimleriniz artabilir. Burada belki kaynaşmalar, sosyal çevre değişiklikleri söz konusu olabilir. Bilginiz olsun. Eğlenceli enerjiler sizinle. Güzel bir ay diliyorum sevgili kovalar.